Korsan olmak için kötü biri olmama gerek yokmuş, değil mi?
Şu ikimizin geldiği noktaya bakarsak, senin gibilere daha fazla ihtiyaç var belki de bu dünyada.
Her zaman umut vardır.
Muhterem dedektiflere ihtiyacım var.
Muhterem mi? Muhterem mi? Ya işte sizin şu Necati ile ikiniz muhterem dedektif değil misiniz? Hayır! Muhteşem! Muhteşem! Muhteşem dedektifleriz.
Evet, muhteşem.
Muhteşem dedektifler.
You are a beauty, not temptation. You're my creation.
Go Friday night, now I'm the main attraction. Basket acrobat, they wanna see some action.
Klasik bir anne sorusudur Şakir. Sen de anne olunca anlarsın.
Ben erkeğim. Nasıl anne olabilirim ki?
They never come outside until they look vicious. Damn, what I gotta say to get a piece of that? Damn, what I gotta say to get a piece of that? Damn, what I gotta say to get a piece of that? Damn, what I gotta say to get a piece.
Remzi, sen Kadriye'ye iyi davran. Onsuz bir hiçsin.
Seni çok seviyorum.
Ay ben de seni çok seviyorum Remziciğim.
Gökdelen'e Remzi konuşuyor. Sen yeter ki iste, göklere adını yazayım karıcığım.
Evliliğimiz tam bir Luna Park gibi. Hep bir macera, hep bir komedi. Deli çocuk atından aşağı indi, bana evlenme teklif etti. Ben onu nasıl rahat hissediyorsa öyle sevdim.
Neler oluyor?
Kablosuz ağ bağlantısı işareti bu.
Eyvah! Neler oluyor? Baba, çabuk Mirket'i ara.
Alo Mirket. Efendim? Mirket, biz uçuyoruz. Hayırlı olsun. Hadi kapatıyorum.
Bu sefer dünyayı o yaramadı bir işe, yaptığı icat olmadı yani o edemedi, çöpleri yok yok, çıkamadı bizimle başa. Paşa paşa evine hadi yürü bakalım, olmadı bu sefer, başaramadın. Bizim adımız çöp, biz çok kişiyiz, sen ise teksin, ne yapabilirsin, rezil mi oldu? Oldu. Gözleri yaşla doldu. Her zaman dünyayı sen kurtarırdın Mirket abi, hani şimdi ne oldu? O bize çöp derler, içerler yerler, atarlar yerlere o. Yandan yandan, sağdan soldan, her yer çöp dolu, her yer çöp dolu, her yer çöp dolu.